Bir baba kızının intikamını nasıl alır? Ünlü bir plastik cerrahı olan Doktor Robert Ledgard, karısının ölümünden sonra yapay insan derisi üzerine deneyler yapmaktadır. Psikolojik problemleri olan kızının tecavüze uğraması Doktor Robert'ı derinden sarsar. Bu olaydan sonra intihar eden kızının intikamını almak için akıl almaz bir plan yapar. Kızının ölümüne neden olan adamı kaçırır ve onu ölen karısına benzeyecek şekilde yavaş yavaş kadına dönüştürür. Artık sadece fiziksel bir ceza vermekle kalmaz, adamın kimliğini tamamen silip onu karısının yerine koyarak birlikte yaşamaya başlar. Birlikte yaşadıkları bu sapkın düzenin içinde Ledgard hem bilimsel saplantılarını tatmin eder hem de intikamını en derin şekilde alır. İçinde Yaşadığım Deri, intikamın sınırlarını zorlayan, kimlik ve bedeni yeniden inşa eden çarpıcı bir hikaye sunuyor. Her anı gerilim dolu bu film, insan doğasının karanlık yönlerine ışık tutuyor.